Paralel kader evrenlerinde seçim yapmak istiyorsak, istediğimiz vizyonu, istediğimiz kader çerçevesini, istediğimiz, çekmek istediğimiz kaderi kendi çok zayıf frekansımızla, dalga boyumuzla çekemeyiz. Deep Quantum ne diyor? Madem kainatın sesi Allah'ın kün frekansı, onun yazılım dili, o halde onun yazılım diliyle oraya müdahale etmek, oraya dokunmak lazım. O dalgayla birleşmek için, entegre olmak için, rezonansa geçmek için onun sesiyle ona seslenmek lazım. Yani kendi kalp dalgalarımıza, duygu frekansımıza, zihindeki bilgi frekansımıza Rabbin sesiyle sesini yükleyip gönderirsek gerçek kuantumu başarmış oluruz. Kainatın ana dalgasıyla birleşmiş oluruz. İstediğimiz kareyi getirmiş oluruz. Şimdi bunu yerden dua ve gökten dua bahsiyle açarsak, daha da genişletirsek daha güzel anlaşılacak. Artık dedik ki, bir dedim ya, bir ilahiyat hocamız dedi ki, hocam dedi, dünya dinler tarihine lig atlattın, balans ayarı yaptın, yeni bir çağ açtın. Neymiş? Artık yerden dua devri. Yerden duada istemek var. Gökten duada da vermek var. Biz artık vermenin peşindeyiz. Yani gökler bize versin artık. İsteyip